Merhabalar, Zekanın Renkli Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu Cabı, Türkiye Akıl ve Zeka Oyunları Federasyonu TAZOF, birinci ve ikinci seviye zeka oyunları öğreticiliği, aynı zamanda satranç, robotik kodlama, anlayarak hızlı okuma ve mental aritmetik eğitmeniyim. Kutu oyunlarının, zeka oyunlarının çocukların gelişimi için beynin birden fazla bölgesini çalıştırdığı ve çocukların, öğrencilerin hızlı düşünme becerisini geliştirmesinden dolayı bazen çocuklarımla, bazen kendim kutu oyunlarıyla karşınızda olacağım. Bugün size anlatacağım oyun çocukların da çok severek, eğlenerek oynadığı DEDEKTİF oyunu. DEDEKTİF oyununda şu şekilde otuz beş adet junior kart. Neden junior? Çünkü içindeki resimler sadece bir tane ve puanı on. Şuradaki puanlar içerisinde bulunan resim kaç tane ise ona göre değişiyor. Bu tek bir tane resim olduğu için on puan ve junior küçükler oynuyor bunu. Ve yetmiş adet plus kart var. Plus kart yani yirmi, otuz şeklinde değişiyor. kırk puanlık da bir, iki tane kart var sanırım. yirmi puan olmasının nedeni içinde iki tane resim var. Her birisi on puan, yirmi puan. Bunun içerisinde gene on puan da var. Bakayım. otuz puan var. İçerisinde üç tane resim var. Bir tane de kırk puan vardı ama onu şu an bulamadım. Evet. Bir adet zilimiz var ki öğrenciler zilli oyunları çok seviyor. Buna basmak için çok çaba sarf ediyorlar. Buna basmak için hatta o kadar hızlı düşünmeye başlıyorlar ki hızlı görmeye. Bir adet oyun ortada zeminimiz var. Şimdi mesela buradaki resimler daha büyük. Küçük öğrenciler için, küçük yaştaki çocuklarımız için bu. Çünkü onlar bu kadar karışık şeyleri bulmakta zorlanırlar. Küçükler için bu tarafa çevirip koyacağız bu şekilde. Biraz daha büyük öğrenciler için bu zemini. Evet.
sekiz adet çift taraflı kartlarımız var. Çift taraflı derken dediğim gibi bu taraf zorlu olduğu için biraz daha büyük çocuklar öğrencilerimiz için. Şu taraftaki resimler biraz daha büyük, daha eğlenceli. Küçük öğrenciler çocuklarımız için. Bunları bu şekilde ortadaki zemini bu şekilde yerleştireceğiz. Ben hemen yerleştiriyorum. Şunu çektim. Pardon. Bu şekilde. Her zaman söyleyeceğim. Anlayarak hızlı okuma eğitmeni olarak bu tür oyunlar çocukların göz kaslarını çalıştıran gerçekten müthiş oyunlar. Ve küçük yaşta çocuklarımıza yatırım yapalım ki zeka oyunlarıyla büyüdüğünde güzel dönüşler alalım. Ortaya bu şekilde zilimizi yerleştiriyoruz. Kartlarımızı alıyoruz. Mesela şu on puanlık kartımız neymiş? Bisiklet. Hemen çocuk, öğrencimiz göz kas gözleriyle burayı tarıyor. Bisiklet nerede? Bisiklet nerede? Ben şu an bulamıyorum bisiklet nerede. Aha, bu on puanlık küçük kartlar arka tarafta olabilir. Bunu bıraktım. Şurada yirmi puanlık bir görev kartımız var. Bir kupa var. Bir de bombamız var. Kupayı şurada buldum. Bomba da burada. Şimdi öğrenci ikisini bulduktan sonra zile basıyor. Daha sonra kartı alıyor. Oyunun sonunda oyun artık bitiyor, kartlar bitiyor. Her öğrencinin önünde kaç tane kart varsa puanlarına göre hesaplanıyor. Mesela öğrencim yirmi puanlık aldı, otuz puan aldı, on puan aldı. Oyunun sonunda otuz, yirmi, otuz, elli, on daha altmış puan oldu. Kimin en çok puanı olduysa oyun sonunda oyunu o kazanıyor. E, yerleştirelim. Dedektif oyunu görsel algı ile hafıza tekniklerini birleştirerek çocukların zeka gelişiminde önemli katkı sağlayan harika bir oyun. Hafıza nasıl hafıza tekniğini kullanıyor? Örneğin çocuk üç tane burada nesne var. Çocuğumuz bir tanesini bulduğu zaman onun yerini ezberlemek zorunda. Daha sonra diğer yerleri gözleriyle taradıktan sonra bunu ve dört numarayı üçünü birden görsel olarak hafızasında tutmaya çalışacak. Bu nedenle e, çok tavsiye ettiğim çok güzel bir oyunumuz. Çocuklarımızın zeka gelişimi için çok önemli olan kutu oyunlarının anlatımının devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yeni bir oyunda görüşmek üzere.